Bak minik kuzu. Gördün mü anneciğim? Gördün mü annem kuzuları? Şu da keçi. Bak sana bakıyor, merhaba diyor Mehmet Ali. Merhaba der misin? Hadi gidelim gel. Görüşürüz de.
Kutu. Kutu.
Ne yapıyor anneciğim?
Ay.
Ne yapıyor anneciğim M'ler?
Git. Git.
Ay.
Ama bu anne. Bu anne. Benim.
Merhaba de.
Benim. Aa, bu da.
Merhaba de anneciğim.
O kedi.
Ay kedi de mi var?
Kedi bak.
Aa evet.
Kedi.
Hadi ne yapıyor anneciğim bu? Ha? Gördün mü? Kocaman.
Bu
Bak başı da büyük bunun, gördün mü? Upuzun boynu var.
Bu inek.
İnek değil anneciğim bu. <laughs> Çağlar inek diyor. İnek değil anneciğim bu. Deve kuşu bu. Deve kuşu. Ne var anneciğim? Horoz. Evet bak bakalım şurada da varmış bir şeyler Mehmet Ali. Bak oradakilere de bak. Bunlar ne Mehmet Ali? Anneciğim bu ne yapıyor anneciğim? Cıbbıp. Banyo. <laughs> Bak senin yanına geliyorlar, gördün mü? Merhaba de.